Aynen abi.
Çok oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Görüş sağlıyorum.
Anasının amı.
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uyu kardeşim.
Sandınız?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa tamam. Lan. B long var.
Çok oku.
Ya bu jet var ya.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Yenildi. Ultim hazır.
A'da düşman görüldü.
Tamam, Dön dön bakıyorum ben buraya.
Uç bakalım.
Dön dön dön. Dön dön dön.
Takipteyim. Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Hamamda o da. Hamama doğru.
Görüş sağlıyorum.
Ya bir ya.
A'da düşman
Görüldüler.
O ne kanka, yok girmem amına koyayım.
Çok oku.
Kanka lambaya şoklatıp sola pikten
Sağda ne var?
Gizlice bakmak yok.
Sessiz.
Spike yerinde. Ultim hazır. Çok oku. Çok oku.
Ananın.
Buraya.
Yetişti mi? Yemedi bu sefer.
Bir kere olur dayı.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor mu?
Tek tabanca.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eğlenmeye hazır mıyız? Birden fazla düşman
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok oku.
Kaç et. Soluna.
Üçü tamam.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
tamam.
Çözdüm.
Neredeydi bu adam?
Heaven gelir muhtemelen.
Yetişir ya. Yetişmez mi? Yetişti.
Bir can.
Ultim hazır.
Helalsin.
Oy.
Kanka sol köşe hani oraya şey yaptım ben.
Adam girmiyor.
İşi bitti.
Musak gömülü.
Oha, bütün ülkeler sana açtı. Ay.
Spike yerleştirildi.
Tam isabet.
Heyecanlandırma beni.
Şok oku.
3 kişiler çözer. Çözüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
O kadar.
Ananız. Plant'teydi o. Yarıladı ama.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. İleriyi tarıyorum.
Ha.
Tek tabanca. Oyuncu.
Kanalıma abone olun.
Şok oku. Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kanalıma abone olun.
Spike B'de düştü.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Hadi bekle.
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Son 30 saniye.
Smoke attım oraya. O da smoke attı.
Kanalıma abone olun.
Buldum.
Alın size.
Şurası. Spike yerinde.
Flash yerleştirildi.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku. Uç bakalım. Takipteyim.
Bir düşman kaldı.
Kendi aranızda oynamak için mi odaklı?
Şok oku.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ali burası 3. B oynayalım, orası 3 ya.
Şok oku.
Uç bakalım. Uç bakalım.
Ya bize mi sabotaj yapıyorsun anlamadım.
Spike'ı yerleştir. Bana avcı derler. Komutan öldü. İleriyi tarıyorum. Buldum. Ultim hazır. Bana avcı derler.
Lamba var hala.
Kanka yok ya. Yok ben anlamadım. Ne yapıyorsun yavrum?
Beyler onlara TP at.
İyi, hayırdır inşallah.
Gelsinler.
Oyun değişti.
Üçü devre dışı.
Ne oldu hayırdır? Konuş konuş konuş, sıkıntı yok, yabancı.
Beni beklesene. Bekle bekle bekle.
Ne zaman?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Aynı şeydir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şok oku. Şok oku.
Bekle geliyor geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tamam.
Tek tabanca.
Gönderiliyor. Düşman işaretli. Bana avcı derler.
Ben kimseyi görmüyorum. Hepsi A'da hala.
Burada.
Yok B'de yok.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
İzini buldum. Son 10 saniye.
Üçü tamam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Mermim yok ha. Ölme.
Sana geliyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.